Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Skibidi Toilet oynayacağız. Yani Bathtub oynayacağız. Gelelim. Ya e, güncellenmiş. Ondan öyle girebildim. Allah'tan. Hadi bakalım. Easy. Easy mod seçiyorum çünkü e, medium'a basınca ta kaç dakika oluyor işte. yüz para olsun. Zaten şu oluyor. Oha ama. Neyse olsun. Buraya Dark Speakerman koyalım. Şu an güzel geçiyoruz. Bakın e, burada e, Dark Speakerman, Turuncu Kameraman. Aslında bu kırmızı e, yani ateşli, yani ateşli şey bulamadığım için bunu buldum. Ya, e, güncellendiği için. Titan kameraman. Bir de e, Titan e, Titan Speakerman, Titan kameraman, bir de Cinemaman var. Şunu güncellen güncelleyelim. Güzel gidiyoruz. sekizinci wave'deyiz. Buraya kameraman yerleştireceğim. Yani kam e, Titan kameraman. Koyalım böyle. Tamam. Bombalar sıkıntı çünkü e, e, şey oluyor sonra e, Dark Speakerman'ın canı gidiyor, çok gidiyor. Şuraya da bir tane de şey koyalım. Kamer, e, Titan kameraman koyduk bile zaten. Şuraya da şey Speaker Titan, yani Titan Speakerman. İşte bunlar geliyor. Glitch, e, Skibidi Toilet. Buraya Cinemaman koyacağım. Buraya da aynısını.
Güzel arkadaşlar. Dur dur. Bak patladı, e, canı hep gitti arkadaşlar. Hadi az kaldı. bin yüz paramız var. Son dört yüz e, para. <sighs> Koyalım. Bakın çok şey yapıyor. Ama burada niyeyse bak şurada upgrade yapınca iki, iki bin beş yüzden bine geçiyor. otuz beşten otuza geçiyor. Ama bak en e, şeydeki ikiden bir beşe yani azalıyor yani. Ama yani iyi, e, hızlı mı ne onu bilmiyorum. Dark Speakerman gitti. Olsun. Şey koy, e, koyalım bunu. Yani Cinemaman. Güzel. Bunlar böyle. Şunu satayım. Şuraya şey koyayım. Şöyle. Tam. Güncelleyelim. Hatta bunları güncelleyelim ki daha güçlü olsunlar. Hadi. Şu an az kaldı. dört yüz şey yap. dört yüz para kaldı. Sonra buna upgrade'e bastım. Bunları sonra güncelleyeceğim. Güncelleyelim. Tamam. Şunu güncelleyelim. Bir tane de şey yapacağım arkadaşlar. <sighs> Şunu da upgrade'leyelim. Tamam. Şu an on sekizinci bölümde, on sekizinci bölüm demişim. yirmi wave'deyiz. Az kaldı arkadaşlar. Hadi bitiyor. Hadi. Neyse olsun. Zaten e, ta altı dakika oldu. Yes, bitti. Bathtub e, versiyonu yani Skibidi Toilet işte. Onun e, bölümünü çekelim arkadaşlar. O şeyi de normal Skibidi Toilet'i de. <sighs> Like atmayı, abone olmayı, la, e, ab abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bye bye.